Yaşananlara bakar mısınız? Rezalet mi, kepazelik mi, skandal mı? Ne yazık ki al birini vur ötekine misali hepsi mevcut. Yaşanır ve sıradanlaşır hale geldi. Mevzuya girmeden önce kime dersin demek istiyorum. Çünkü geçmişte bu sözcüklerden herhangi birini haber, yorum, analiz ya da gazete manşeti olarak kullandığımızda halk deyimiyle yer yerinden oynardı. Günler, haftalar, hatta aylarca etkisinde kalınır, konuşulur, tartışılır ve de müsebbipleri hakkında en radikal kararlar alınır, bir daha böylesi bir hadise tekerrür etmesin denilir ve telkinler sıralanarak cezai müeyyideler uygulanırdı. Envai efor sarf edilirdi, sorumluluk noktasında bir daha yaşanmasın diye hassasiyet ikmal edilirdi. İlgili ve yetkili zevat büyük bir alakadarlık gösterirdi. Hassasiyetler karinesi içerisinde gereken yapılmıştır derdi. Bilgilendirmede bulunulur, kamuoyu aydınlatılırdı. Kesinlikle üç maymun kodunda tavır vaki olmazdı. Meyledici olan da iyi gözle bakılmazdı. Bir dizi telkinler sıralanırdı. Biz de görevimizin sorumluluğu içerisinde hareket ederdik. Ama bugün öyle değil. Son yıllarda ekseriyetiyle kimi kamu kuruluşlarında, özellikle de sağlıkta kim kime dumduma misali bir mekanizma işliyor. Yaşanan ve yaşatılan hadiselere karşı akla ziyan bir tutum sergilenir hale gelinmesinde kimse imtina etmiyor. Değil rezaleti, kepazeliği, skandallar zincirini sıralayıp dursanız bile, suçüstü dahi etseniz, ne yazsanız, ne söyleseniz, ne konuşursanız konuşun, tınlayan yok, dönüp bakan bile yok. Ne kimsenin kılı kıpırdıyor, ne de kimse ne oluyor, ne bitiyor, bu nedir deme gibi bir sorumluluk üstlenmiyor, hissiyat dahi yok. Demem o ki, vahim bir boş vermişlik, vahim bir devşirmelik ortam var. Biliyorum, az sonra mevzu edeceğimiz hadisede de aynı tavır dün olduğu gibi bugün de sergilenecek. Ama biz yine de görev sorumluluk karinesi içerisinde halinin sesi olarak deklare edeceğiz. Ve diyorum ki, bakar mısınız vakanın tablosuna? Salt Diyarbakır'a değil, Doğu ve Güneydoğu bölgesinde hitap eden Diyarbakır Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde yaşananlar fecaat bir durum. Neresinden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Ki okurlarım bilirler, mevzu eğitim ve sağlık olunca benim duygularım daha bir tepki verici oluyor. Akan sular durur misali. Bu meseleyi duyunca da aynı duygular içerisinde bu ne rezalet, bu ne kepazelik, bu ne skandal dedim. Tabii kendi kendimi de sorguladım. Neden derseniz daha birkaç ay önce bu hastane batmış diye tepki gösterip yetkileri uyaran bir yazım olmuştu. Siyasileri de işin içine katmış, kendinize gelin demiştim. Modern binalar, modern ve son teknoloji cihazlar alıyorsunuz ama ve lakin insani işleyişe gelince çöküyorsunuz, batırmışsınız diye.
O gün ne yazmıştık? Bir hastanın şikayetiydi. Anestezi yapılmadan canlı canlı kanamalı genç bir kadın kürtaj ameliyatına alınmıştı. Hasta da söz konusu sorumlu doktor hakkında CİMER'e şikayette bulunmuştu. Peki sonuç? Ödül misali adeta eline sağlık dercisine mükafat verilmişti. Sorumluluk gösteren yok. Peki şimdi mevzu ne? Ne yazık ki şimdi de yatak doluluğu gerekçe gösterilerek hamile kadınlar doğum sürecini müşahede odasında ya da yatakta değil refakatçi koltuğuna mahkum edilerek orada burada salonda odalarda geçiştirilerek bekletiliyor. Burada tutulup sıranı bekle denilerek çaresizlik içerisinde bırakılıyorlar. Yetkililere sormak gerekmez mi? O hastanın psikolojisini gel de anlat, düşünebiliyor musunuz? Bir taraftan inanılmaz doğum sancıları, diğer taraftan endişe, korku ve heyecanı getirdiği dehşetli stres. Denir ya, gel de dayan. Bu acıyı bizler bilmeyiz ama kadınlar çok iyi bilirler. Bekleyiş ve çaresizlik hali karşısında bir de buradaki kimi görevlilerin ortaya koydukları insanlık dışı muamele ve tavır var ki akıl tutulması şikayetleri de işin başka bir boyutunu gözler önüne seriyor. Doğumhane değil işkencehane deniliyor. Denilene göre azarlamanın başında neden evinde doğum yapmadın da buraya geldin? Sizden bıktık, zırpırt doğum, kes sesinizi, yeter zırladığınız. Seninle mi uğraşacağız? Bak sırada kaç kişi var gibi gibi sözler. Rezaletin dibi, hakaretler içeren tepki ifadeler sıradanlaşmış durumda. Ve şu tutanağa bakın. Hasta imzalatılan bir belge. Yukarıda sıralananlar malum. Hasta kendi isteğiyle tüm uyarılara rağmen tedaviyi de reddederek taburcu olmak istiyor. Özetli bir evrak tanzim edilmiş. Evrağın ıslak imzalı bölümünde ise hastanın tedaviyi reddetmesine dair gerekçe yazılı. Düşülen not aynen şöyle. Yatak olmadığı için yatışı reddediyoruz. Hasta odasındaki refakatçi koltuğundaki yatışı kesinlikle reddediyoruz. Söz konusu bu evrak yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört tarihinde düzenlenmiş. Vuku bulan bu hadise her yönüyle sorgulayıcı ki sadece sağlık hizmetlerindeki yetersizliği gün yüzüne çıkarmıyor. Aynı zamanda insanlık onurunu ayaklar altına alan idari bir işleyişin ve kimi personellerin keyfiyet tarzını da ortaya koyuyor. Her yönüyle idari ve adli bir suç. Velhasıl bunu bir hastanın yaşadıkları olarak görmemek gerekiyor. Bugüne kadar birçok hadise görüldüğü içindir ki rezalete, kepazeliğe ve skandala kulak tıkar hale gelindi. Bugün ona, yarın başkasına, beri gün sana gerçeğiyle utanç verici uygulamaya son veren bir anlayış ikmale gelmiyor. Umarız bu yazımız dersi ibret noktasında ele alınır, ilgili kurum kendini çek eder. Özellikle göreve geldiğinden bu yana birçok mevzuya hassasiyet gösteren İl Sağlık Müdürü Doktor Hakan Pamukçu'nun bu meseleyi de kapsamlı bir neşter atacağı düşüncesindeyim ve tabii ki detaylı bilgilendirmekte bekliyoruz. Günün sözü, sağlığın kıymetini de, hizmetini de, takdirini de kendinize değil hastaya sorun.